Baştan alın, baştan.
Sen niye baba yetimleri gibi kenarda?
Vallahi yapamam ya.
Boluyor ya, yazın devamlı sulanır.
Bayrak yok yani. Yok.
Kendimi seviyorum.
Yoksa benim niyetim yoktu açıkçası.
Benim de sizi bulamayacağım.
Bir kaldırır mısınız Sayın Valim?
O zaman üzerine bir tane de kuzu pişirmemiz lazım Sayın Valim. Tesisler bittiği zaman.
Sayın Valim.
Buradan iyi mi? Alabiliyor musun?
Oradan alamayız Sayın Valim. Bir mikrofon tutacağız da.
Biraz daha şey yapalım. Geliş.
ERGAN Dağı projesinin diğer yerlerdeki projelerden en önemli farkı Türkiye'nin en uzun pistlerinden, kayak pistlerinden bir tanesine sahip ERGAN Dağı projesi. Ve şu anda yaptığımız mekanik sistem 5 kilometre olarak Türkiye'nin gene en uzun mekanik sistemlerinden bir tanesidir. Şu ana kadar bu projeyle ilgili temel çalışmalar aşağı yukarı tamamlanmış durumda. Biliyorsunuz bir kayak merkezi için en temel yapı mekanik sistem. Mekanik sistem 2010 yılının başında çalışmalar başladı. Şu anda gördüğünüz gibi makaralarda dahil her şeyi hazır. Sadece bir halatları takılacak. Elektrik sistemi tamamlanmak üzere. Durakların hepsinin montesi yapıldı. Şu anda gördüğünüz gibi merkez tamamen karlarla kaplı. Hava şartlarının düzelmesiyle bir ay içerisinde mekanik sistemle ilgili bütün çalışmalar, durak sistemiyle ilgili bütün çalışmalar tamamlanacak. Onun dışında da burada çok kayak merkezinde olmayan son derece hem buraya güzellik katan hem diğer hizmetlerde ihtiyacı karşılayan çok güzel bir göl şu anda hemen geri planda gözüküyor. Burası da Çok kısa süre içerisinde izolasyon çalışmaları yapılarak, taban temizliği yapılarak faaliyete geçecek. Ayrıca kayak merkezinin başladığı hemen gene geri planda günübirlik tesislerin de yapımına bir hafta 10 gün içerisinde başlayacağız. Şu anda bütün ihale çalışmaları yapıldı. Burada gene Türkiye'nin en modern günübirlik tesislerinden bir tanesini 1000 kişinin aynı anda oturabileceği son derece modern bir binayı da bu 2011 yılının sonuna kadar tamamlamış olacağız. Ayrıca yolu sıcak asfalt olarak 6 kilometrelik şehirden buraya kadar olan kısmı da tamamlanacak. Ergan Dağı projesinin diğer projelerden en önemli avantajlardan bir tanesi de gerçekten havaalanına ve kente çok yakın olması. Burayı havaalanından bu yollar tamamlandığında yaklaşık 12-13 dakikada kayak merkezinin kayak yapabileceğiniz noktaya gelebileceksiniz. Şu anda biz bu tesislerin otel kısmına ait yerlerinde bütün formaliteleri tamamlandı. Artık yer tahsisi yapabiliyoruz. Biz turizm yatırımı yapan bütün yatırımcılarımızı Erzincan'a davet ediyoruz. Şu anda onlara otel yeri tahsis edebilecek konumdayız. İnanıyorum ki gelecekte de ilk başlayanlar gelecekte çok daha şanslı ve avantajlı durumuna gelecekler. Bugün burada ne yapıyoruz? Geride gördüğünüz gibi bütün Erzincan iş adamlarımız, yatırımcılar, sivil toplum örgütleri, dağcılarımız, kayakçılarımız ve Erzincan'ın bütün insanı burada. Bizim Türkiye'de yaptığımız yanlışlardan bir tanesi, genelde tesisleri yaparız. Tesisler bir yerde durur ama insanlar da bir yerde durur. Erzincan'ın farkı burada. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Bu tesisler başlayana kadar Erzincan'da burayı görmeyen kimse kalmayacak. Çünkü insanların sahip çıktığı projeler çok daha başarılı oluyor. Avrupa'daki dolaştığımız bu sistemlerde başarılı olan ülkelerde gördüğümüz insanlar zaten bu işi kendileri de yapıyorlar. Dolayısıyla kendileri sahip çıktığı için daha başarılı oluyor. Bugün biz bir kamp ateşi yaktık. İnşallah bu kamp ateşiyle bütün Erzincanlar burada olacak. Bu tesisler çünkü onlar için yapılıyor. Onlarsız bu tesisler eksik olur. Bugün de bütün toplum kesimleriyle burada onun paylaşımını yaptık, ilk tanıtımını yaptık. Çünkü şu anda burada inanılmaz güzel bir kar var ve kaymak için bütün şartlar müsait.